Hadi tamam.
Annem, annem.
Tamam hadi kalk.
<laughs>
Bayıldım la, kalksana. Su dokunuyor, su buz gibi.
Ünal suyu çok sevdi arkadaş.
Evet, alttan like atıp like atıp abone olmayı unutmayın. De bakalım.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bravo anne.
Hoş geldiniz arkadaşlar yeni videomuza.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar.
Evet, yeni videomuzda karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Ben de şöyle dur.
Bugün şimdi dış sesimiz annemize birkaç tane soru soracak. Bayağı sorumuz var. beş on tane sorumuz var. O sorularda atıyorum hangisi daha yaramaz diye soracak dış ses. Annem de hangimiz daha yaramazsa burada bu leğenlerin içinde su var. Onların içine kafamızı sokacak ve bizi boğacak. Yıllarca biriktirdiği olan bize öcünü alacak. Ama şöyle değişik bir şey olacak arkadaşlar.
Anam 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 anam.
Suların içine buz koyacağız. Bakın şöyle buz. Şöyle göstereyim.
Buz gibi suya da alacağız arkadaşlar.
Buz gibi suya dalacağız. Yüzeceğiz biraz. Kafamızı yüzdüreceğiz sadece.
Üşümeye başladım.
Şimdi evet yavaş yavaş iki bana, iki bana, üç sana.
Havada çok soğuk ya, üşümeye başladım.
Hazır mısın anne?
Hazırım.
İnanamaz hazır mısın?
Hazırım.
O zaman anne bak eline güzel bir fırsat geçti, bizi boğ, tamam mı?
Ben de hazırım. Heyecanlıyım. Hadi bakalım.
Tamam.
Hem, hemen çıkartma ama kafamızı.
Tamam.
Tamam mı anne?
Tamam.
Evet, şimdi bir ilk sorumuz geliyor. Sor bakalım.
O zaman dış ses soruyor. Anne hazır mısın?
Sor bakalım.
Soruyorum.
Hazırım.
Hangisi daha inatçı? <laughs> Tamam, sok. Sok kafasını.
Hasan.
<laughs> Tamam, sor kafamı sor.
Tamam, sok kafasını.
Tamam mı? Başladı mı?
<laughs> Başladım. Güle güle arkadaşlar, görüşürüz.
Sok anne.
Oğlum dur, fazla durma. Fazla durma.
Nasıl, iyi misin?
Nasıl su Hasan abi?
Su da, su daha tam soğumamış. Yavaş yavaş soğumaya başlıyor.
Ben buzu erken açacaktım dedim bence.
Ama suyun içinde hava güzel.
Tamam.
E şimdi diğer anne tam kafamı daha gitme. Çok güzel su geldi.
Hangisi daha çok para harcar?
Büyük oğlum Hasan.
Tamam hadi.
Kel Hasan'ım.
Yardır anne. Yapıştır anne, yapıştır.
Kel Hasan'ım.
Bu arada kelim de göründü, evet anne.
Yapıştır anne.
Tam yapıştır anne.
<laughs> Yapıştır.
Ya,
Hasan abi yapma.
Hadi. Başla. Hasan.
tam gidiyor bak.
Senden önce kıllar düşüyor. Bilme lan. Bilme, niye boğuyorsun ya? Sen eğer çıkartırsan ben onu bekle sen yavaş.
Ünal abi niye öyle şeyler yapıyorsun?
Abi ucu, ucundan tam anne çıkartma tamam mı?
Yardım, yardımcı oldum arkadaşlar.
Suyun, suyun içine biraz...
Ünal'a mı geldi sıra?
Annem. <laughs>
Yok, soru soracak anne. Suyun içine kalsın biraz, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar zaten nefesim ben bir dakika, bir dakika
Hemen çıkartma.
Şöyle edeceğim zaten.
tutuyorum ya. <laughs>
Nasıl yapacaksın anne? Şöyle, şöyle direkt sokacaksın, tamam mı?
Şöyle.
Tamam.
Burada arızalı oğlum, bu da arızalı dur.
Sıkıntı yok.
Tamam sok bakalım.
Anne hangisi daha uyuz?
Yani bunu biliyorsun zaten anne. Tamam hadi.
<laughs> Anne.
Acım anne.
Şaka yapıyor yani arkadaşlar.
Tamam acım anne.
Ünal.
Hadi anne.
Şaka yapıyorum.
Tamam acım anne.
<laughs>
Hadi. Şöyle biraz düzgün düzgün gir.
Dur oğlum Hasan. Bayılıyor. Dur.
<laughs> Çıkarsana. İnan kendi çıkarmıyor.
İnan
Çık oğlum. Çıksana. Ha. Yamam yavrum, yamam yamam. Aha.
Şaka.
Arkadaşlar bugün çok güleceğiz gerçekten.
Ee, gülmekten ağladım. Gözümden yaş geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Annem annem çok vicdanlı olduğu için fazla kıyamıyor bize ya.
<laughs> Annem ya.
Hı.
Hangisi daha dağınık anneciğim?
Ya bunun cevabı belli.
Zaten
Yani bunun
Ya bunun cevabı
arkadaşlar
cevabı, bunun cevabı belli bence Ünal.
belli arkadaşlar.
dış ses biliyorsun.
Ünal, Hasan toplayıcı, ha, Ünal dağıtıcı.
Aynen öyle. Hani sok, sok anne kafasını hemen çıkartma.
Hasan, Ünal, Ünal.
Ünal değil mi? Sok. Sok. <laughs>
Dur oğlum, dur. Hadi. Dur Hasan bitirme ya, dursana.
Yine annem çıkarınca çıkar.
Yeter yeter, çık çık. Havluyu al, havluyu al. Bunları düşürdüm.
Annem çok merhametli arkadaşlar. Ünal kendi kafasının içinde
Soğudu mu Ünal? Nasıl su?
Oh, su bayağı soğumuş ya.
tutuyor.
Güzel mi?
Güzel olur mu oğlum, buz gibi ne diyorsun, zatürre olacaksınız ya.
Birazını... Oğlum yarısını yarısını tüketmişsin lan, içmişsin ha.
Bakayım.
Oh, su bayağı buz gibi şu an var ya, yüzüm donuyor böyle.
Yarısını içmişsin ha. Soğuk mu anne?
Elim yağlandı saç.
Evet, diğer soruya gelelim.
Hangisi daha tembel anne?
Bu cevabı belli zaten.
Bunun cevabı belli. Bunun cevabı belli.
Belli Hasan Ağa, Hasan Ağa.
Bunun cevabı belli. Ünal yani.
Hasan büyük oğlum çok tembeldir.
Nasıl ben tembelim anne ya? Ünal değil mi?
Belli belli cevabı.
Oyun çok sever.
He sonra?
Hadi.
Hadi anne.
Hani bir dakika tutuyoruz, bir dakika.
Tutmuyorum.
Tutuyoruz, tutuyoruz, at.
Evet, tembel daha çok tembel benmişim arkadaşlar.
Yapıştır. Yapıştır, yapıştır.
Ne oldu anne?
Hadi anne. <laughs>
<laughs> Annem de bekliyor ya.
Hadi. Hadi oğlum beklemiyorum.
Hadi anne.
Direnmesene, gevşek bırak kendini.
Tamam hadi bıraktım.
<laughs> Direnme.
Tamam bıraktım anne.
Bir, iki, üç. Gıcıktı kafamda. Dur oğlum dur.
Şaka yapıyorum anne ben ya. Ya sandalye yerimiz ha.
Nasıl, iyi mi? Soğumuş musun?
Su soğumuş bayağı. Buz, buzlar erimiş zaten baksana.
Buz gibi.
Evet anneciğim. Nasıl gidiyor yarışma?
İyi güzel gidiyor.
Sevdin mi?
Sevdim.
Anne sen ama bak çok acıyorum böyle biraz kafa kalsın şeyde. Böyle seni üzüyoruz arada. Öcü, öcünü al işte. Öcünü al, kafamız kalsın biraz suyun içinde.
Anneciğim, en çok hangisi konuşuyor?
O ne lan, her şeyde beni seçiyorsun anne ya var ya.
Yani doğal olarak yani bir zahmet, bir zahmet öyle olsun
Yuh ya yuh. Yuh anne ya. Var mı
Hasan
arkadaşlar.
sen anne ya?
Hasan.
Ha?
Bir zahmet öyle olsun yani.
Tamam.
Yine mi Hasan'ı sokuyorum suya?
Aynen.
Hasan küstü.
Ha, sokuyorsun çıkarmıyorsun ya. Çıkarma, biraz böyle yüzsün orada.
Annem.
Ha?
Çıkarma, biraz yüzsün orada.
Hadi.
Güle güle anne.
Biraz nefesini tutsun, nefesini tutsun arkadaşlar.
Anne hoşça kal.
Güle güle.
Hoşça kal anne.
Hadi güle güle.
Sok sok sok.
Hadi. Koca kafa sığmıyor ki. Ünal ne bildiriyor, bildirme.
Ben bindirmiyorum ha, elim, elim orada.
Tamam lan.
Anne ya boğacaksın ha.
İyi, iyi, güzel güzel.
Ah.
Ya bir de karı.
Nefesimizi tutuyoruz.
Sen, sen mi bastırdın annem mi?
Annem bastırdı ya.
Sen bastırdın.
Nefesi. Arkadaşlar gördünüz kim bastırdı? Annem bastırdı yani.
Sen bastırmışsın.
Dokunmadım.
Annem gösterdi seni.
Annemin kafasını karıştırmayın ya.
Annem gösterdi seni.
Hem çok tutun diyorsunuz.
Ellerim buz gibi olmuş.
Aa, soğuk ya.
Anneciğimin kafasını karıştırmayın annem.
Aa,
Evet dış ses
Canım annem.
burnum içine su kaçtı ha.
sendeyiz. Dış ses.
Ha bunun kaçtı değil soğuk su.
Bir şey olmaz ya.
Buz gibi.
Anne.
Oo
Arkadaşlar buz gibi.
Bu mecbur.
kendime geldim ha. Siz de yapın arkadaşlar evde ha.
Ha.
Çok güzel oluyor.
Ay.
Hazır mısın anneciğim? Yeni soru geliyor.
Hazırım.
Prensesim. Hangisi daha çok laf dinlemiyor anne?
Yine olmadı. <laughs>
Ben mi? Yine mi ben anne?
Aa, bu soruların hepsi ya.
Ha, oha ya anne sen de.
Ben izliyorum arkadaşlar sadece ya.
Dinliyorum ya anne sana bulaşıklara bile bulaşıklara bile yardım ediyorum arkadaşlar ha.
Bence ikisi de dinlemiyor anne. İkisi de dinlemiyor anne. İkisini de sor.
Daha bugün daha bugün daha bugün evi temizledim ha.
İkisi birden yok, ikisini de. İkisi de aynı.
Dış ses yönlendiriyor ama dış ses.
Daha bugün elektrik süpürgesi açtım eve ha.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Ünal hazır ol hadi.
Dış ses yönlendiriyor ama böyle olmaz ki.
İnanmayın, yalan söylüyor.
Ama benim kafam daha önce çıkar tamam mı?
Tamam.
Ama Ünal'a söyleme. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.
Bay bay, hoşça kalın. Elveda. Elveda arkadaşlar.
Kıyamıyorum. Kıyamıyorum ya.
Arkadaşlar annem kıyamıyor ama.
Gidiyorum yavrular. Dur. Vay! Hasan.
Hadi kalk kalk. Kalk kalk. Havluyu havluyu havluyu.
Oğlum gözlerim dondu. Ana.
Arkadaşlar kameradan her şeyi görüyor. Ne mızıkçılık yapıyor herhalde değil mi?
Ünal sen az şey ettin, bir daha bir daha sen.
Arkadaşlar eller, ellerim arkamda.
Bir daha anne bir daha onu bir daha soksana.
Ellerim arkamda arkadaşlar, ellerim arkamda.
Onu bir daha sok anne, o mızıkçılık yapıyor be.
Ne oldu?
Ellerim arkamda ya.
Hani boylar kimin?
Arkamda ellerim.
Evet.
Ah.
Anneciğim iyi oynuyorsun ama. Öcünü al, öcünü.
Annem sonlara doğru böyle gaza geldi ha.
Bu zamana kadar sana üzdüklerinin öcünü al. Evet, yeni sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hangisi daha çok küsüyor anneciğim?
Hiçbiri de ikisi de üzmüyor kızım.
Ha, bunu pas mı geçeceğiz anne? Küsmüyorlar mı anne?
Yok.
Tamam, anneciğime bir sarılalım.
Anam.
Annem.
Anam.
Üzmüyorlar.
Annem. Merhamet. Annelerin vazgeçilmez duygusu arkadaşlar.
Üzmüyor, üzmüyorlar.
Anneciğim. Tamam hadi diğer soruya geçelim. Bunun annem kıyamadı.
Şimdi
Hangisi daha çok umursamıyor anne?
yine eşit kızım, herkes ikisi de aynı.
Anne bence bunun cevabı var.
Umursuyorlar.
Şimdi sen kıyamıyorsun anne.
He?
Olmaz ki böyle kıyamıyorsun. Niye bu kadar merhametlisin?
Tamam da anne ikimizin ikimizin
Evet.
Umursamayan var burada.
ikimizin kafasını birden sok o zaman anne. İkimizin kafasını birden sok.
Hadi.
Oha buz gibi olmuş ha.
İkisini bir gidiyor.
Ha. Hadi.
Lane.
Hadi güle güle. Güle güle arkadaşlar. Hani biraz böyle ittir ittir. Biraz şey sert davran.
Başlıyor mu kızım? Başlıyor mu?
İstediğin zaman başlayabilirsin anneciğim.
Hadi güle güle hoşça kalın.
Dur bakayım, bismillah.
Çok merhametlisin annem.
Hasan, Hasan.
Mızıkçılık yapıyor Ünal. Şu an Hasan abimin kafası dışarıda.
Hasan gir bakayım içine.
Öcünü al. Öcünü al Ünal abi.
Çık, çık, çık. Hasan. Ünal.
Allah ya.
Girsene havluyla. Bitti hadi yeter ya.
Vaa, oh be var ya kendimize geldik ya.
Tamam.
Arkadaşlar siz de bunu arada deneyin evde ha.
Soğuk su tene iyi geliyor ya.
Çok güzel oluyor.
Soğuk su tene iyi geliyor.
E, kaç sorumuz kaldı?
Evet arkadaşlar, son sorumuzu soruyoruz.
Bitmedi artık, donduk ya. Ses donduk artık ya.
Son sorumuzu soruyoruz.
Yeter ya.
Bitti ya, donduk ya.
Bu nedir ya?
Anneciğim hazır mısın?
Sinirlendim.
Anne. Hangisi daha yaramaz anne?
Dış ses.
İkisi de dedim ya kızım.
İkisi de tamam.
İkimizden daha yaramaz anne.
İkisi de mi daha yaramaz?
Bu sorunun cevabı belli dış ses.
Anne?
Tamam hadi. Son sorumuz.
Sorunun cevabı belli diyoruz ve suya
Hadi.
Hadi.
dalıyoruz.
O zaman hadi son ikimiz de
Dalmadan önce
Hadi ikiniz de birden.
alıyoruz.
dalıyoruz.
Bitiriyor.
Hadi o zaman.
Hadi bitiriyor.
Hadi bitiriyoruz anne.
Dalıyoruz.
Hadi.
Hadi.
Suya dalıyoruz.
Geldin mi Ünal?
Hadi bitiriyoruz.
Hadi tamam.
Annem, annem.
Tamam hadi kalk. Bayıldım ulan kalksana. Su dökülüyor. Su buz gibi.
Ünal suyu çok sevdi arkadaşlar.
Aa.
Çok iyi geldi ya.
<laughs> Çıkmak istemiyor sudan. Sorularımız bitti arkadaşlar.
Evet.
Evet. Yarışmamızı nasıl buldunuz? Nasıl geçti yarışma?
Vallahi arkadaşlar çok güzeldi. Hemen hemen eşit olduk herhalde. Bir Ünal'ın kafası girdi suya, bir benim kafam girdi suya. Gayet eğlenceliydi ve kendimize geldik.
Dondum ama ya, çok iyiydi.
Siz de deneyin. Çok güzel oluyor. Çok çok güzel oluyor yani.
Çok iyi. Çok iyi geliyor.
Ama anneciğim bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi geliyor.
Sen niye bu kadar merhametlisin?
Kıyamadım yavrularıma.
Kıyamadın mı?
Çok soğuk su, buz gibi. Buz.
Anne,
Bir de senin kafanı soksunlar.
Buz vardı içinde.
anne biz de senin kafanı sokak gel.
Bir de senin kafanı soksunlar.
Gel sok kafanı.
<laughs>
Orada kıl dolduruyor.
İğrenç, iğrenç.
Burada var mı?
Yok.
Kafanı siz sakal sakallıyız anne, olacak o kadar. Biz de annemin kafasını sokalım mı Ünal?
Yok olmaz ya.
Ha? Olmaz mı?
Olmaz, ben kıyamam anneme.
Tamam annem ben, ben
Sokacaksınız mı?
Anneleri, anne, anneleri kıymaz.
de ben de kıyamam. Annem.
Hadi o zaman anne kapatalım kanalı anne. Teşekkür et arkadaşlarımıza.
Ne diyeceğim?
De ki bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar de. Hadi anne.
Hadi anne.
Hadi anne.
Hep beraber diyek ya.
Tamam önce sen söyle hadi.
Hadi sen de anneciğim.
Hep biz söylüyoruz, hadi söyle.
Dur karşımda şimdi.
Söyle.
Söyle anne.
Haydi çocuklar.
Heh.
He.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Alttan beğenmeyi unutmayın. Altta buton var.
Aynen alttan like atıp da anne, like atıp abone olmayı unutmayın. De bakalım.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bravo anne.
Evet, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere de.
Unutmayın abone olmayı.
Bir dahaki videolarımız
Bir dahaki, bir dahaki kanala görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum.
Kanalı değil anne, video, bir dahaki videolarımızda bir
Videolarda.
Tamam.
dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Şöyle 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 yap, şöyle şöyle yap.
Şöyle yap anne, şöyle yap. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle yap.
Şöyle yap anne. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.